Evet, A2 motor sınavından önce motor tanıtımı, yani araç tanıtımı yapacağız. Şöyle yapıyoruz. Motorumuzun yan başına geldiğimiz zaman öncelikle sağdan başlayabiliriz. Hemen sağda ayak frenimiz var. Ayak marşımız var. Ondan sonra koltuğumuzun altında akü var. Sol tarafta vites kolu var. Yağ dolum yeri var. Sağ tarafta bir de yağ göstergesi var. Bakın şu. Evet. Başka bir şey yok. Akü söyledik, koltuğun altında dedik. Kollara geçiyoruz. Önde ön frenimiz var sağ tarafta. Şu kırmızı düğme aç kapat start stop oluyor. Alttaki far oluyor, uzun kısa ve kapalı. Sol tarafa geçersek yine sinyalimiz var. Bakın yanıyor. Sağ sol sinyal. Sinyal üstüne bastığın zaman kapanır. Yoksa böyle yaparsan diğer tarafa açabilir. Açtın, tekrar üstüne bastın, kapattın. Altta kornamız var. Hemen önde selektörümüz var. Şurada ısıtıcı ciklerimiz diyoruz. Soldaki debriyajımız. Bakın sıkıyorum. Evet, kontağımızı çevirdik. Kontağı çevirdiğimiz zaman göstergeler açılıyor. Açıldı mı? Evet. Göstergelerden sağdaki devir saati diyoruz. Şuradaki sıfır yazan hız kilometre saati. Hemen yanında yakıt göstergesi var. Üstte sağda vites göstergesi var. Şu ışıklardan da sol sinyal, yakıt lambası, boş ışığı, vites boş ışığı, uzun far ve sağ sinyal diyoruz. Ondan sonra lastiklerimizi de kontrol ediyoruz. Şöyle el yordamıyla. Elimizle şöyle bastıracağız bir şöyle. Ön tekere de aynı şekilde. Yani yola gideceksin, havasını kontrol ediyor gibi. Bu şekilde aracı tanıttıktan sonra ekipmanımız hazır oluyor. İşte kaskımız, dizliğimiz falan giyili oluyor. Görevli arkadaş tamam dedikten sonra çalıştırıyoruz aracı ve parkurumuzu yapıyoruz. Parkurdan sonra da inşallah hatamız yoksa ehliyeti kazanmış oluyoruz.